2020 yılında yıkımı gerçekleşen Düzağaç Saray Mahallesi henüz yapımına başlanmadı. Evlerinin yapımını bekleyen mahalle halkı yetkililerden bir an önce çözüme kavuşturulmasını bekliyor.
Abi, şimdi afatları farklı bir konudur. Dedim ya, afatları devlet yıktı abi. Eğer burayı da devlet yıkmış olsaydı eyvallah sana hak verirdim yani.
Toplanan Saray Mahallesi halkı yapımına başlanmayan konutlarının yetkililer tarafından çözüme kavuşturulmasını bekliyor.
İsmim Zeki Güneri. Arkadaşım şöyle boş arsaları gösterebilir miyiz? Öncelikle şunları bir gösterin, konuşmaya devam edeceğim. Burada 6 yıl önce yaklaşık 500 hanemiz duruyordu. 450-500 hane duruyor. Şu anda komple yıkılmış durumda. Buradaki insanlar 6 yıldan beri kirada. Birçok sefer belediyemize başvurduk. Evlerimizi kendimiz yıkmışız. Kendimiz yıkmış olabiliriz. Ama bir kentsel dönüşüm kararıyla yıktık. Bir kira yardımı alarak yıktık. Kentsel dönüşüm kararıyla yıkılan evler maalesef bir müteahhitimize verdik. Talihsiz bir olaydan dolayı vuruldu. Bu olayı herkes biliyor. Ama o öldü diye evlerimiz böyle başıboş, boş, boş arsalar yıllarca bekliyor. Bunu ihaleyle başka bir müteahhite verebilirlerdi. Yılda 6 yıldır TOKİ'ye vereceğiz diye bahanesiyle bekliyoruz. Yani bilmiyorum bana katılan var mı yok mu? Kesinlikle. Yani sizden ricam buradan devlet büyüklerimize, devlet yetkililerimize sesleniyoruz. Bizim derdimize bir çare bulun artık. 500, arkadaşım kira ödeyebiliyor musunuz?
Mağdur olmasa buraya gelmiyoruz. Evimiz yok, bir şeyimiz yoktur. Evimizi yıktılar, yapmadılar. Hep kirayı da vermiyorlar. Kiracıyız. 10 milyon kira veriyorum, ev ahur gibidir. İnsan içinde yaşayamıyor, yazıktır bizi.
Ben nerede kira veririm ya?
Emekli bir adam.
Emekli bir adam, benim maaşım yok, çok azdır ya. Allah.
Bu vatandaşlara konteyner kurun. Konteynerleri kurun, bu vatandaşlarınızı koyun. Hadi hepinize saygılar, teşekkür ediyorum.